Hoş geldiniz Selçuk Bey.
Hoş bulduk Gönül Hanım. Yasemin.
Merhaba.
Engin.
Ben şok.
Merhabalar.
Tuna Bey.
Nasılsınız?
Haluk Bey.
Merhaba.
<laughs> Nasılsınız Haluk Bey?
İyiyim.
Bu kadar herkes buradayken bir selfie çekelim, öyle değil mi?
Tamam, çekelim.
Tabii, tabii.
Çekelim.
Biraz kaldırırsanız. Yukarı, evet.
Evet.
Haluk abi hava da bayağı sıcak değil mi? Ne dersiniz sizce de?
Yani bence de yani o kafanızdaki şeyi çıkarsanız daha iyi olur.
Haluk Bey ben çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Böyle gayet iyiyim.
Selçuk Bey, Haluk abi gerçekten çok haklı. Bence de yani terlersiniz, sıkılırsınız, çıkartın diyorum bence de.
Engin, iyiyim. Gayet iyiyim.
Peki ısrar etsem değil mi yani? Israr etsem size yani bunu böyle bir çık...
Engin, iyiyim. İyiyim. İyiyim.
Maşallah.
Selçuk Bey, yalnız gelmişsiniz.
Evet. Arkadaşım gelmedi.
Demek ki doğruymuş.
Selçuk Bey kabak alır mısınız?
Teşekkür ederim.
Çok trafik vardı bugün değil mi?
Vallahi çok zor geldim. Hem de motosikletle gelmeme rağmen. Müthiş yoğundu.
Hele o hafriyat kamyonları. Ya ne işi var onların trafikte ben anlamıyorum yani.
Pardon? Ne demek ne işi var onların trafikte?
Evet, Haluk o hafriyat kamyonları trafiği sıkıştırıyor abiciğim.
Ana! Zero Efendi'ye bakın hele. Trafikte sıkışıyormuş. O kamyonlar olmasa sen böyle evlerde oturabilir misin ha? Hem alttan ısıtma olsun, üstten soğutma olsun, yok depreme dayanıklı olsun, eski evleri yıkalım, yenilerini yapalım, o olsun, bu olsun ama hafriyat kamyonları olmasın ana! O hafriyat kamyonları olmadan kentsel dönüşüm nasıl olacak? Ha? İnşaat sektörü ne olacak? Bir kere inşaat sektörü durursa eğer kaç aile işsiz kalacak biliyor musunuz siz?
Hı. Tanıştırayım Haluk.
Evet, memnun oldum. Ben Haluk. Bir kere bir şey daha söyleyeyim. Pardon, bir şey daha söyleyeyim.
Söyle, evet.
O hafriyat kamyonlarının şoförleri de o kadar meraklı değil sizin öyle sosyetik sokaklarınızda, dar sokaklarda öyle direksiyon sallamaya. Ama mecburlar. Ekmek parası peşinde koşuyorlar.
Haluk Bey kusura bakmayın ama geçen gün beni bir tanesi eziyordu. Motosikletle görmedi.
Görmez tabii. Kamyon o. Kör noktaları var. Yanına yaklaşmayacaksın. Yol vereceksin.
Bir kere yokuş çıkıyorsa eğer sen kenara çekileceksin, bekleyeceksin. Neden? Çünkü kamyon durursa kalkamaz yine. Adı üstünde ağır vasıta.
Ha, tamam Haluk, yani çok önemli bir iş yaptıklarını biz de biliyoruz, kabul ediyoruz. Ama sen de biliyorsun ki bazıları da yani koca bir kamyon kullandıklarını farkında değiller, spor araba kullanır gibi kullanıyorlar.
Olabilir. Her işin iyisi var, kötüsü var.
<clears throat> Neyse efendim. Şimdi <clears throat> diyorum ki Haluk abi yani gerçekten sıcak ve bence biz bir kez daha şansımızı denesek mi acaba Selçuk Bey'den ısrar et.
Engin, kaç kere daha söyleyeceğim? Böyle gayet iyiyim.
Sizin için yani çok sıcak dedim.
Emine, dolma çok güzel olmuş.
Bayıldım, bayıldım. İncecik de sarılmış, çok güzel.
Ben yapmadım. Kükrek Kadriye yaptı. Söylerim.
Ha.
Eline sağlık.
Yaptığın dolmayı çok beğendiler.
Beğenecekler tabii. Süsleneceğim diye açlıktan ölüyorlar. Görmedin mi ne yiyorlar? Çimen suyu içiyorlar. Çimen suyu.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gel gel Kemal amcam, gel böyle yanıma otur. Tabii lütfen.
Merhaba Kemal Bey.
Merhaba canım, nasılsın?
Nasılsınız?
Aa, bayağı yakışmış ha.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Yakışmış da bu sıcakta bile çıkartmıyor Kemal amca, ne iş?
Niye?
Yani <laughs> ne bileyim.
Baba, dolma almaz mısın? Vallahi çok güzel yani.
Alırım canım. Sağ ol, teşekkür ederim.
Selçuk Bey, siz neler yapıyorsunuz?
Meltem Hanım, özgürlüğümün peşine düştüm. Anın tadını çıkarıyorum. Akışa bıraktım kendimi. Bir motosiklet aldım. Bir motosiklet aldım. Arkadaşlarım da var. Hepsinin motosikleti var. Türkiye'yi geziyoruz, yurt dışına gidiyoruz, bol bol seyahat ediyoruz.
Çok iyi yapıyorsunuz.
Evet.
Sinek.
Ya ben bir şey soracağım. Bu motosiklet tehlikeli değil mi?
Vallahi Haluk Bey hep öyle derler ama belli eğitimleri aldıktan sonra, kuralına göre kullandıktan sonra tehlikeli değil tabii. Düşünsenize ben bile öğrendim. <laughs>
Yani tabii. Biz öyle biliyoruz böyle hani iki teker ne bileyim tehlikeli diye düşünüyoruz ama söylediğiniz de doğru tabii.
Peki işler?
Meltem Hanım, konumla ilgili konferanslar veriyorum. Şirketlere gidiyorum, üniversitelere gidiyorum. Arada sırada moderatörlük yapıyorum. İnanın çok mutluyum, çok mutluyum.
Biliyoruz, biliyoruz. Mutlu olduğunuzu biliyoruz Selçuk Bey. Genç de bir sevgiliniz varmış.
Engin, özel hayata girmeyelim lütfen.
Yani.
Ya şimdi bir yere kadar yani.
Tabii doğru, haklısın yani. Niye müdahale ediyorsun?
Sürekli sürekli aynı şey.
Efendim Merveciğim.
Gönül abla, Orçun yok.
Nasıl Orçun yok?
Yok. Odasında da yok. Evin her tarafına baktım, gitmiş.
Nasıl Orçun yok? Orçun yok. Orçun.
Ay ay dur.
Ne olmuş olabilir Meltem?
Dur, bir sakin ol.
Bence hemen polise haber vermemiz lazım.
Ben de hastanelere bakıyorum.
Ya beton Orçun bu. O kendi başının çaresine bakar, panik yaratmayın hemen.
İyi de nerede bu çocuk? Ha? Ya kesin başına bir şey geldi bunun.
Dur, bir şey olmayacak ha. Merve.
Efendim Meltem abla.
Ya Orçun'u internet üstünden falan bulamaz mıyız? Yani böyle ne bileyim telefonumu bul uygulamasından.
Ya aslında biz normal şartlarda Snap'ten birbirimizin nerede olduğunu görebiliyorduk ama Orçun'la benim internetimi kapattılar. Artık bulamayız onu. İnternette olsa bulurduk.
Anladım. Tamam.
Ne diyor Meltem?
İnternetini kapatmışsınız, o yüzden bulamazmışız.
Ay gel. Ay, kabak benim başıma mı patladı yani?
Gönül, Gönül. Ya kaçırmış olmasınlar ya.
Ay Tuna yani bir de seninle uğraşamayız ha. Vallahi gerçekten Meltem bunun hali nedir ya? Oğlum yok ortada, bu ayılıyor bayılıyor. Tuna topla kendini.
Tamam tamam Gönülcüm.
Of.
Bakın, bakın ben polisi arama konusunda ısrarcıyım.
Ben de hastanelere bakma konusunda ısrarcıyım.
Ay tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.